Yine mekana geldik biz.
Ne yiyor o?
Geçen Ali ile gelmiştik.
<laughs> Bardağı yiyor ya.
Burada oturuyorduk. Markete gittik. Şok markete. Aslında ben A101'e de girmek istiyordum. Unuttum normalde çünkü genelde dondurmayı biz şoktan alıyoruz.
Sarı.
Önce A101'e geçmeliydik. Ondan sonra şoka geçmeliydik.
Ama orada bir şeyler tuttururdu bu.
Çünkü
Dondurma dondurma diye.
dondurma <laughs> aldığımız zaman dondurma yerken üstümüz başımız her yer batıyor. Çocukların hepsine işte birer tane aldım. Yiye yiye geldik.
Ben yarım yedim ama.
<laughs> Geçen sefer yürüyüşe çıktığımızda Aylin'in dondurmasının yarısı böyle lap diye yere düştü.
Bak ben
Çubuktan ayrıldı. Bugün de Alper'inki böyle çubuktan ayrıldı, lap diye yere düştü.
düşeceğini anladım çünkü kırılmıştı. Altına şeyi koydum. Böyle tutuyordum. Ondan da kaydı düştü.
O bardağı yere koyuyor. Koysana. Yanımıza suyumuzu da alıyoruz biz arkadaşlar böyle yürürken. Çünkü çocuklar dondurma içtikten sonra, dondurma yedikten sonra çok susuyorlar.
Dondurma.
Hakikaten öyle, dondurma çok susatıyor. Yanıma böyle 1 litrelik su alıyorum. Çünkü gerek oluyor. Şunu şey yapsana Alper, poşeti, çantayı şey yapsana. Evet. Şeyi de aldım kızlar. Hani bahsediyordum ya, mavi güç, mavi güç. Buldum sonunda, mavi gücü de aldım. Yarın ilk olarak bakayım banyolarda deneyeceğim.
Ne?
Özellikle üst katın banyonun duş kabininin içinde. Bir de hem alt kat hem üst kat lavabolarda bir deneyeceğim bakalım. Bu kireç çözücü banyo yıkamak için.
Yalnız bu mavi güç değil bu. Bu şey.
Açık mavi güç. <laughs> Yalnız kokusu benim hoşuma gitti.
Ben hiç koklamadım. Ben de koklayacağım.
Kokusunun ağır olduğunu söylemişti birkaç takipçim. Kokusu bana şeyi anımsattı. Sihirli su derler ya.
Ben de koklamak istiyorum.
Mavi bir deterjan var. Ben öbür evdeyken çok kullanıyordum. Açık deterjancı vardı bizim orada. Oradan hep alırdım. Onu kullanırdım. Buraya taşındıktan sonra oraya hiç o deterjancıya gitmez olduk. Hep artık böyle kapalı kutularda deterjan almaya başladım. Onun kokusunu andırıyor. Belki yani öz maddesi, ham maddesi de belki odur, bilmiyorum artık, yani bilemiyorum ama kokusu bana onu andırdı. Bakalım yarın deneyeceğiz.
Bakabilir miyim kokusuna?
Aç, kokla. Benim hoşuma gitti. Ya zaten normalde hemen hemen bütün deterjanların dökülmesin, dikkat et annem. Bütün deterjanların kokusu ağır. Özellikle de kireç çözücü içeriği olanlarınki daha ağır oluyor. Onu nasıl ne yapacaksınız?
Şey.
Sıkacaksın bölgeye, temizleyeceğin alana sıkacaksın, bekleyeceksin. Bırakacaksın. Sen gidip 5 dakika bekleyeceksin. O 5 dakikada sen gidip başka bir işini yapabilirsin.
Sen anneciğim.
Ver.
Sen tuvaleti, lavaboyu yıkadıktan sonra tuvalete girmiş Gibi hissediyorum bunu koklayınca.
Ay. Bunu koklayınca tuvalete geçmiş gibi mi hissettin?
Hayır. Hani sen tuvaleti, banyoyu falan iyice böyle yıkıyorsun ya.
Ha, yıkıyorum. Evet, mis gibi güzel kokuyor.
Sonra ben o tuvalete geçince duyduğum koku gibi aynısı.
Ay, evet. O zaman sana şöyle anımsattım. Önceki evde kullanırdık. O koku aklına gelmiş senin. Önceki evde aynı koku Alper de hatırlamış. Benim daha önceki evde kullandığım deterjanın kokusu. Yakup nerede bu arada? Ha. Çocukların hepsi o şeyler okul kapısının önünde oynuyorlar. Okul kapısı da açık. Geçtik elimizi yüzümüzü orada yıkadık dondurma yedikten sonra. Zaten bu suyu da yanıma o yüzden getiriyorum. Yarısıyla ellerini böyle yıkayıveririm. Birkaç defa ıslak mendil getirdim böyle yürüyüşe çıkarken. Marketten işte şey alıyoruz, dondurma yiye yiye geliyoruz. Elimiz yüzümüz dondurma ister istemez yapışıyor. Hadi biz büyükler değil de dikkat ediyoruz da çocuklar işte. Yakup mesela böyle her yeri bembeyaz dondurmaydı.
Şey sakal.
Anacığım ıslak mendil yetmiyor ki, bir paket ıslak mendil biter yani. İyisi mi dedim su alayım yanıma. Geçen sefer böyle 1 litre su getirmiştim. Efendim. Hayır, tehlikeli. Hayır. Bu sefer de dedim gene suyu götüreyim. Neyse ki Allah'tan okulun kapısı açıkmış, geçtiler içeride. Zaten içeride maç yapıyor gençler, çocuklar falan. Okul kapısını çok da fazla kilitlemiyorlar. Ya bir de şey, şimdi artık kayıtlar da başladı ya, okul kayıtları başladı.
Yeni beşler kaydoluyor değil mi?
5. sınıflar kaydoluyor.
Yeni bebekler gelecek.
Evet, 1. sınıf, 5. sınıf işte hepsi kaydoluyor. Şurada 25 gün sonra hatta 25 gün değil de bir hafta geriden geriye gel. 5. sınıflar ve ana sınıfı 1. sınıflar erken başlayacağına göre şurada
Aa evet. Bizde erken başlama olmadı.
17 gün sonra, 17 gün sonra şu gördüğün sokak, şöyle göstereyim.
Anneciğim.
Burası araba dolu olacak, öğrenci dolu olacak. Yine o koşturmalı günlere inşallah döneceğiz. Evet.
Bizde erken başlama oldu mu 5'te?
Tabii ki oldu oğlum.
Hı?
Senelerdir böyle ana sınıfı 1. sınıf ve 5. sınıflar.
Bir de üniversite değil mi?
Bir de lise 1, üniversiteyi bilmiyorum. Lise 1'ler erken başlıyor. Bir hafta erken uyum haftası. Ne oldu aşkım? Yavaş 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 yavaş.
Bebek beni yakalayacaktı.
Kamerayı salladın. Ay. Oy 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 şuram şuram. Aha, akşam ezanı okundu. Evet, 5'e 10 dakika daha, o 5 dakika daha oturur kalkarız. Anca gideriz. Namazı geçirmeyelim. Akşam namazı çok çabuk geçiyor çünkü.
Evet. Kaç saatte? Bir saatte miydi?
Yarım saat süresi var oğlum akşam namazının.
Şuradan da gelenler var. Bu saatlerde hep herkes yürüyüşe çıkıyor. Bu arada şeye söyleyeceğim size. Keşke A101'e geçebilseydim. Aktüel ürünlerine bakacaktım. Şok Market'te hiç aktüel ürünü yoktu. Kırtasiye malzemeleri getirmişlerdi. Az ama çok değil daha. Esas okul haftası çok yoğunlaşır artık. Ama hiç aktüel ürünü yoktu. Şöyle hoşuma giden hiçbir şey. Yani yeni ürün yok. Hiçbir şey yoktu. Reyonlar bomboştu. Bir karpuzun kilosu 1.90'a düşmüş. O hoşuma gitti ama ben alsam şey yapamam. Eve götüremem, taşıyamam. O yüzden almadım. Ali'ye söylerim, yarın alır 1.90'dan. Çok iyi yani kilosu. Fiyatı. Öyle yani canlar. Efendim. Hayır annem.
Anneciğim köpek geldi.
Dur. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Köpek gelmiş. Ha, nereye gitti o?
Orada.
Aa, orada duruyor. Bakın orada köpek var.
Çekme gelir bak buraya.
Ne çekiyor? Nerede mi bana gelir? <laughs> Köpek geldi.
Korkmayın bak.
Evet, korkmuyoruz.
Korkunun şeyini alır böyle gelir.
Biz cesaretli insanlarız. Ha, nereye gitti o? Ha, gidiyor. Ay bakıyor vallahi bize bakıyor. Ha, orada dolanıyor vallahi. Ay.
Hemen kalkalım. Hemen.
Kalkalım mı?
Kalkalım.
Bence de yavaş yavaş gidelim. Başımıza bir iş gelmedi. <laughs> Anacığım her yer köpek dolu. İnsan korkuyor da böyle yürüyüşe falan çık. <gasps> Aman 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 aman. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ay kendi halime gülüyorum. <laughs> Köpeği gördük, kaçmaya başladık. Ama köpek sakin sakin duruyordu.
Ama yani
Orada bir tane kadın vardı. Köpeği böyle kovaladı falan. Köpek nereye kaçacağını şaşırdı. Bir o tarafa bir bu tarafa. Ay bizim üstümüze mi geliyor falan diye böyle korktuk yani, korkmadık da değil. Neyse. Yavaş yavaştan yavaştan biz evin yolunu tutalım. Zaten ezan okundu. Namazı geçirmek istemiyorum. Bazen böyle akşam yürüyüşüne zamansız çıktığımız oluyor.
evet, zamansız zamansız.
Zamansız çıkınca da akşam ezan namazı geçiyor. Canım sıkılıyor. Üzülüyorum namaz vakti geçirdiğim zaman.
Anneciğim bomba. Bomba bomba.
Evet aşkım.
Yakup. Onu vereceksin işte.
Evet tatlım.
Bomba.
Allah'ım sana şükür ya Rabbim.
Bir de böyle. Bomba
Ha biraz önce ben bir şey anlatıyordum, konuşuyordum, konuşmam yarım kaldı.
bomba.
Yarım kalınca sinirlendim. <laughs> Sildim o, yani çekim yapamamıştım, konuşamamıştım. Yarım kaldı. Şu gördüğünüz zat var ya şuradaki. Beni sinirlendi. Konuşmamla dalga geçiyordu. Ben de sinirlendim, sildim videoyu. Bir takipçim daha önce İskenderun'da yaşamış. O yüzden buraları biraz biliyor. Şu şeyi sormuştu bana. Şimdi size şuradan göstereyim. Karşısı Fransız mezarlığı. Onu sormuştu. Şöyle göstereyim. Ya.
Şu gördüğünüz büyük kapı var ya, önünden bisiklet geçiyor, şimdi önünden motor geçiyor. İşte orası Fransız mezarlığı. Takipçim sormuştu. Evet, burası. Ben çocukken de biz buradan yürüdüğümüz zaman, geçtiğimiz zaman böyle çok ilgimi çekerdi, dikkatimi çekerdi.
Ya bak bağırıyor. Böyle yap ya arka tarafa gideceğiz.
Buradan giderdik, yürüyerek giderdik. Biz o yani hatırlamıyorum o zaman nereye giderdik bilmiyorum ama burada böyle mezarlığın kenarından geçerken çok dikkatimi çekerdi. Orada Hristiyan mezarlıkları falan.
Ne vuruyorsun kendine?